Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz gibi Citroen'deyiz. Citroen'de bu ayın bayi turunu yapacağız. Fiyatları aldım sizin için, pazarlıklı son fiyatlar. Video başlamadan önce kanalıma abone olup destek olursanız, özellikle şu beğen butonuna basarsak da çok sevinirim. Bu arada Nadir Araçlar benim Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Haydi başlayalım. Videoya tabii ki Citroen'in yeni modeli C üç ile başlayalım. Artık yeni diyorum çünkü C üç tamamen kasa değiştirdi arkadaşlar ve başka bir araç haline geldi. Küçük B segmentinde bir hatchback'ken artık B segmentinde bir crossover halinde. C üç tek motor seçeneği, yani elektrikli olarak satın alabiliyoruz. Başka bir seçenek yok. Plus ya da Max olmak üzere iki farklı donanım seçeneği var. Karşımızdaki dolu olan versiyonu bu araçta sahibini bulmuş arkadaşlar. Şöyle fiyat bilgisinden bahsetmeden önce rengi de bayağı bir güzelmiş. Yani bayağı bir dikkatimi çekti. Çift renk seçeneği var. Bu araçta opsiyonlar da var. Vereceğim fiyatlar opsiyonlu fiyatlar arkadaşlar. bir milyon yüz kırk dokuz bin dokuz yüz lira liste fiyatı. bir milyon yüz kırk bin liraya opsiyonlarla beraber, yani ta-, çift renkli, tavan renkli olarak alabiliyorsunuz. bir milyon yüz kırk bin lira bu aracın opsiyonlu alabileceğiniz fiyatı, son fiyatı olarak da verilmiş. Kredi kampanyasından bahsedeceğim. Video sonuna sakladım kredileri. Hepsini birden anlatacağım size. Şöyle elektrikli C üçün biraz detaylarından bahsedeyim. Kapılar bile bakın, kollar da yine tavan rengiyle benzer bir tasarım yapılmış. Siyah renkli olarak kaplanmış. Koltuk detayları güzel. Aracın dışına benzer bir renk var. Bu kombinasyon hoşuma gitti. Şöyle turuncu detaylar var buralarda. Yine parlak siyah tavan kaplamaları, arkada siyah karartılmış camlarla beraber geliyor. Bu tasarımı beğenenler de var, beğenmeyenler de var. Böyle head-up display gibi yukarıda konumlandırılmış bir görüntü var. Ekran hemen direksiyonun üzerinde. Güzel de görünüyor. Hatta diğer tarafa ben bir geleyim. Size aracın içini şöyle bir göstereyim hızlıca. Sonra diğer modellere geçeceğim. Aircross da var arkadaşlar burada. Şöyle bakın aracın içini göstereyim. Hemen ekran şu üst tarafta görünüyor. Direksiyon kesinlikle bunu engellemiyor. Şu altlarda ambiyans aydınlatmalar da var. Güzel detaylar var arkadaşlar. bir milyon yüz kırk bin liraya opsiyonlu, yani bu karşımızda gördüğümüz araca sahip olabilirsiniz. Güzel de bir fiyatı var. Ülkemizde satılan en uygun fiyatlı elektriklilerden biri. Hemen Aircross'a gelelim. C üç Aircross'u istenirse hibrit, istenirse elektrikli olarak da satın alabiliyorsunuz. Karşımızdaki araç elektrikli versiyon ama ben size ikisinin fiyatını da vereceğim. Max donanım paketiyle alıyorsunuz ve artı opsiyonlar da var bu araçta. Şöyle detaylara bir bakalım. Bu taraftan da size bir göstereyim aracı. Elektrikli olan versiyon karşımızdaki araç, hemen onun fiyatından bahsedeyim size. bir milyon üç yüz yirmi yedi bin lira bu liste fiyatı. Opsiyonlarla beraber bu aracı bir milyon üç yüz yirmi bin liraya sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Alabilirsiniz. Hibrit olan versiyon elektrik motoruyla da hareket edebiliyor. İçerisinde hem benzinli hem de elektrik motoruyla beraber yine Max donanım paketine sahip aracı liste fiyatı bir milyon yedi yüz yirmi beş bin T L.
Bu aracı da yine opsiyonlarla beraber aldığınızda yine aynı fiyata bir milyon yedi yüz yirmi beş bin liraya sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. C dört X'e bakalım. Arka tarafta bir C dört var ve bu normal C dört. Bunun X olanı, yani sedan olan versiyonun fiyatından bahsedeyim size. Yine Max donanım paketiyle alıyorsunuz C dört X'i. Bayide Max'lerle karşılaşırsınız. Çünkü C dördün U donanım paketi şu an filo siparişi için açılmış durumda. Yani böyle şirket çalışanları için daha çok U paketi, e, satılıyor. Bayide göreceğiniz araçlar genelde Max paket ve üzerine opsiyonlar eklenmiş haliyle oluyor. Max paketin liste fiyatı bir milyon sekiz yüz seksen bin lira. bir milyon altı yüz yetmiş beş bin lira beyaz renkli opsiyonsuz bir C dört X alabiliyorsunuz. Opsiyonlar ekledikçe fiyat biraz daha yukarı doğru gidiyor. Yine dediğim gibi U paket filolara satılıyor. Max paket burada şahıslara satılıyor. Şu anki satış durumu bu şekilde. Elektrikli olan C dört X almak isterseniz hemen liste fiyatından bahsedeyim. bir milyon yedi yüz altmış bin lira. Yine Max donanım paketiyle satılıyor bu araç. bir milyon beş yüz otuz bin liraya da elektrikli bir Citroen C dört X'i satın alabilirsiniz. Karşımızdaki araca bakalım burada. C dört. Bu aracı da hem elektrikli hem benzinli olarak alabiliyorsunuz. Elektrikli de sadece Max donanım paketi var ama benzinli de U ve Max olmak üzere iki farklı donanım paketiyle de alabiliyorsunuz. Şöyle C dördün içini ben size bir göstereyim. Yine C dört X'in de aynı iç dizayna ve ön tarafa sahip ikisi de. U paketli bir C dört bayide alabiliyorsunuz. C dört X'teki gibi değil. U paketi burada bayide görüp alabilirsiniz. Çünkü C dört X'te filolara satılıyordu. C dört U paketlisi normal şahısta alabiliyor. bir milyon yedi yüz seksen beş bin lira. Liste fiyatı bir milyon beş yüz kırk bin liraya U paketli bir C dörde sahip olabilirsiniz. Ben biraz daha dolu olsun istiyorum derseniz Max paketlisinin fiyatı bir milyon dokuz yüz yirmi bin lira. Bu liste fiyatı bir milyon yedi yüz bin liraya da C dördün dolu olan versiyonuna sahip olabilirsiniz. C dört ve C dört X'te bolca opsiyon da var. Mesela bu dolu bir araç, opsiyonlardan da bahsedeyim size. Bakın başüstü gösterge alabiliyorsunuz. Head-up display, koltuk ısıtmalar gelebiliyor. Bakın deri koltuklar, yine bu da opsiyon listesinde hem C dört hem de C dört X için alınabilecek opsiyonlardan. Bu aracın da detaylı bir videosu YouTube kanalımda var. Oradan da izleyebilirsiniz. Buradan da modları ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle kapaklı da bir göz var. Elektrikli bir el freniyle beraber geliyor. Kolçağımızda yine deri kaplı olarak alıyoruz demişken bunun elektrikli olan versiyonundan bahsedeyim size. E C dört olarak diye geçiyor. O da Max donanım paketiyle geliyor. Tek donanım paketi dolu olan versiyon bir milyon sekiz yüz beş bin lira. Liste fiyatı var arkadaşlar. Bu aracı bir milyon beş yüz altmış bin liraya iddialı bir fiyat. Elektrikli araçlar içerisinde uygun fiyatlı sayılabilecek bir araç arkadaşlar. Elektrikli C dört almak isterseniz. C beş Aircross ülkemizde satan dizel otomatik Nadir araçlardan biri. Artık onun da sonu gelmeye başladı. Çünkü yeni kasa tanıtıldı. Kasım ayında ülkemize gelecekmiş. Onu söyleyeyim. Kasım'a kadar bu aracı görürüz. Hatta yıl sonuna kadar da belki de görürüz. Dizel, otomatik ve Max donanım paketli en dolu olan versiyon. Bazı opsiyonlar da var arkadaşlar. Söyleyeceğim fiyat opsiyonsuz fiyat. iki milyon yüz seksen sekiz bin lira liste fiyatı. iki milyon yetmiş bin lirada yine C beş Aircross'a sahip olabiliyorsunuz. Yine güzel bir fiyat, iki milyon bareminde bir dizel otomatik araç almak istiyorsanız, hem de dolu bir araç almak istiyorsanız böyle bir seçenek var. Yeni kasayla beraber artık dizel motora veda edeceğimizi düşünüyorum. Büyük ihtimal hibrit motor seçeneğiyle gelecektir. Gelelim Citroen'in en küçük aracı Ami. Ami'nin artık biliyorsunuz o da bir ufak bir makyaj geçirdi. Peps donanım paketiyle geliyor. Kredili almak isterseniz dört yüz doksan dört bin lira, nakit almak isterseniz de dört yüz elli dört bin liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Kredi kampanyasından da size bir bahsedeyim. Sıfır faizli kredi maalesef tek araçta var. O da tek motor tipinde var. Citroen C üç Aircross'un hibrit olan versiyonunda yüz elli bin T L sıfır faizli on iki ay sıfır faizli bir kredi kampanyası var. Diğer araçların hepsinde ilk taksit peşin bir virgül seksen dokuzluk bir kredi kampanyası var. Arkadaşlar böyle bir seçenekler var. Bakıyorum notlarıma, söylemedim başka bir şey var mı? Citroen'de fiyatlar piyasaya göre biraz daha cazip gibi görünüyor. Özellikle şu C dört X biraz daha mantıklı gibi, bir milyon altı yüz yetmiş beş bin liraya sedan ve dolu bir araç almak sizce mantıklı mı arkadaşlar? Ya da bu elektrikler içerisinde yeni Citroen'in Türkiye'de satılan en uygun elektriklerden biri C üç mesela bir milyon yüz kırk bin liraya ve opsiyonlarla beraber alınan bir araç. Böyle bir aracı tercih eder misiniz? Talep de varmış açıkçası bayide, onu da konuştum. Güzel de bir araç şekil olarak, içi de geniş, böyle yerden de yüksek bir araç. Böyle bir şeyi tercih eder misiniz? Bunu merak ediyorum açıkçası. Onu da yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu daha da uzatmayalım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bayi neresi olsun onu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Citroen'de ticarilerin henüz fiyatları açıklanmamış. Bayinin elinde Berlingo One ve Jumpy, bu da camlı olan versiyonu da Space Tourer. Bayinin elinde mevcut arkadaşlar. Bu arada Kocaeli Citroen Bayi Çetaş Otomotiv'deyim. Alt tarafa iletişim bilgilerini bırakacağım. Kendilerine oradan da ulaşabilirsiniz. Tüm ticari ve binek olmak üzere modellerin fiyat bilgilerini, son bilgileri kendilerinden de alabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Opsiyonlu bir C dört X'te neler var? Hemen onu da göstereyim. Bakın ön tarafta bir kamera geliyor. Cam tavan alabiliyorsunuz. Şöyle Max donanım paketli. Hemen iç tarafı göstereyim. Bakın başüstü gösterge bu araçta da var. Deri koltuklar var. Koltuk ısıtmaları yine bu araçta da var arkadaşlar. Bunlar opsiyonlar alabiliyorsunuz. Şöyle otonom sürüş bu araçta da var. Şöyle arka tarafı da size bir göstereyim.
Bakın C dört X'in iç tarafı da böyle bir tasarıma sahip. Videoya tabii ki Citroen'in yeni modeli C üç ile başlayalım. Artık yeni diyorum çünkü C üç tamamen kasa değiştirdi arkadaşlar ve başka bir araç haline geldi. Küçük B segmentinde bir hatchback'ken artık B segmentinde bir crossover halinde.